Hobidunya nokta com'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Avşar gazoz şişesinden şamdan yapacağız. Hemen uygulamaya geçelim. Kullanacağım malzemeler kahve altlığı, tampon fırçam, kristal taşlı şerit, baklava desenli cam taşımız var ve son olarak Rich metalik boyamız var gümüş renkte. Hemen uygulamaya geçelim. Boyamızı kullanmadan önce çalkalayalım. Şişemiz kuruyana kadar şimdi kahve altlığımızı boyayacağız. Silikon yardımıyla şişemizin uç kısımlarını yapıştırıyoruz. Boyamış olduğumuz tabaklarımızı şimdi alt zemininden silikonluyoruz. Şişemizin üst tarafına yerleştiriyoruz. Şimdi kristal taş şeritimiz ile süsleme yapacağız.
Alt sıraya da aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi cam taşlarımızı yapıştıracağız. Tabağımızın alt kısmında kristal taşlı şeritimiz ile geçeceğiz. Kristal taşlı meşlerle tekrar süslemeye devam edeceğiz.
Kullandığım bu malzemeleri hobidunya nokta com'dan temin edebilirsiniz.